Sıkı durun, bu soru çok önemli. Sadullah Ergin nereden aday?
Ankara.
Çankaya'dan. Cumhuriyetin kalbine hançer. Atatürk'ün Çankaya'sına hançer. Sadullah Ergin kim? Ali Dibocu. Sadullah Ergin kim? Yargı FETÖ'ye teslim edilirken Adalet Bakanı. Sadullah Ergin kim? Silivri'de komutanlara kumpas kurulurken Balyoz Ergenekon davasında yargıyı FETÖ'ye teslim eden Adalet Bakanı. Ya utanma da kalkmış artık. Peki şimdi milletvekili yapıyorlar Sadullah Ergin'i. Peki seçilirse geçmişe dönük FETÖ'cülerden hesap sorarken Sadullah Ergin'den hesap sorulacak mı, sorulmayacak? Biz soracağız. Yargıyı niye FETÖ'ye teslim ettin diye. Türkiye'de kuruluşundan 90 yıl sonra bir fetret devri yaşıyor. Burada alınmak istenen intikam, Cumhuriyet'ten alınmak istenen intikamdır. Hedef 2023 derken asıl hedefin 1923 olduğunu bu millet 5. senenin sonunda anladı diye düşünüyorum ben. Bunları otobüslere doldurup hep birlikte Yüce Divan'a göndereceğiz. Bunlar hiç kuşkunuz olmasın. Sizler gücünüzü Erzurum Kongresi'nden, Sivas Kongresi'nden alan Atatürk'ün askerleri, Kuvayi Milliye'nin çocukları, hiç korkmayın, hiç merak etmeyin. Ampulü patlatacağız hep birlikte. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Hep sloganımız şu olacak: tepeden tırnağa cesaret, her şey Türkiye'yi sevmekten ibaret.